Dedi söyleyiverdim müstesna, müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna, müstesna. Ay, kızlar okuldan gelince ne kadar çok sevinecekler keki gördüklerinde. Ay yavrularım benim. Oh, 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 kuzucuklarım ne güzel yiyecekler.
Ah müstesna. Aa, demek bu güzel kokular buradan geliyordu ha?
Ee, Aslı Hanım, kızlar okuldan gelince yesinler diye üzümlü kek yaptıydım. Size de vereyim bir lokma, ister misiniz?
Kızlara mı? Sen bunu kızlara mı yaptın yani?
Aa, aa, kızlar dediysen ben Kıvılcım Hanım'ı kastettiydim Aslı Hanım.
Aa, öyle mi? Sen kimi kandırıyorsun? Kıvılcımın üzümlü kek sevmediğini dünya alem biliyor. Çabuk itiraf et. Kızlara yaptın değil mi bunu?
Şey Aslı Hanım ben...
Ne şey? Ne? Ay, ay inanamıyorum sana. Ya senelerdir rencide ediyorum. İnsanda birazcık düzelme olur müstesnacığım. Hep aynısın canım.
Ama Aslı Hanım...
Kes sesini müstesna. Ben sana o beslemeleri besle diye para ödemiyorum, anladın mı? Ay geldiler, yerleştiler, gitmek bilmiyorlar zaten. Ah ne güzel. Bir de hanımefendilere beş yıldızlı oteldelermiş muamelesi yapalım.
Aslı Hanımcığım, ben kızlar okuldan yorgun gelirler. Hani kek yesinler, portakal suyu içsinler, enerjileri yerine gelir diye şey ettiydim.
Ha ben yanlış anladım. Enerjileri yerine gelsin diye şey ettin sen. Yani var olan enerjileri bizim hayatımızı zehir etmeye yetmiyor. Bir de doping yapalım dedin, öyle mi müstesna? Göstereceğim ben sana müstesna. O beslemeleri üzümlü keklerle beslemenin ne demek olduğunu göstereceğim. Eh yani bu keki ben sana yedirttirmez miyim müstesna? Ha? Dilim dilim yedirttireceğim sana.
Nasıl yani Aslı Hanım?
Basbayağı yani. Şöyle senin için bir güzel keseyim. Tek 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 yiyeceksin müstesna. Hatta bütün olarak yutarsan çok mutlu olurum müstesna. Hadi bakayım başla.
Aa, aman Aslı Hanım yapmayın. Ben bu kekin hepsini nasıl yerim? Mide fesadı geçiririm sonra.
Sensin fesat, anladın mı beni? Neyse, tercihini sen yap müstesnacığım. Ya bunu yiyip mide fesadı geçirirsin ya da rencidasyon krizi geçirirsin. <laughs> Hadi bakayım hadi.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
Başlıyor musun yemeğe yoksa keçilerinle beraber ufaktan ufaktan rencide etmeye başlayayım mı seni?
Yok Aslı Hanım, ben başlıyorum yemeğe. Allah'ım ben nasıl bitireceğim bu koskoca keki?
Bitirirsin bitirirsin. Şişir de patlarsın inşallah. Sen görürsün müstesna. Benim unumla, benim sütümle, benim yağımla kek yapıp beslemelere yedirmenin ne demek olduğunu görürsün. Aa, sanki otel burası değil mi? Ah, hanımefendiler okuldan geleceklermiş de kek yiyip portakal suyu içeceklermiş, bak sen. Aa, portakal suyu demiştin değil mi? O öyle kuru kuru gitmez gitmez.
Ee, demedim.
Hadi müstesnacığım. Bak vitamin C. Aa, aç ağzını aç. Aa, müstesnacığım portakal suyun bitmiş. Hiç söylemiyorsun. Ver biraz daha koyayım canım.
Aslı Hanım insaf edin ne olur.
Aa, dur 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 al.
Bakın şiştim, patlayacağım vallahi.
Vitamin C. Al bakayım iç şunu. Patla inşallah abi, patla.
Ah.
Böylece beslemeleri beslemenin cezasının ne demek olduğunu anlarsın belki. Bunun hepsi bitecek. Hadi bakayım hadi. Heh.
Anne ne güzel kokuyor ya. Kek mi yaptın? Ee, aslanım saygılar, merhaba. Siz de mi buradaydınız?
Yok, burada değilim canım. Ay buradayım tabii. Çok mu şaşırdın?
Yok efendim, ben kekin kokusuna kilitlenmiştim de o yüzden.
Oğlum seni Allah gönderdi. Aslı Hanım bakın ne diyeceğim. Kekten Zülfikar da yesin. O da çeksin cezasını, akıllansın biraz.
He, ben de salağım değil mi? Bunu yedim yani. Zülfikar bunun gibi on beş tane çerez niyetine öğütür be.
Ya, ne oluyor efendim? Anne ne cezası bu?
Oğlum kızlar okuldan geldiğinde yesinler diye kek yaptıydım. Aslı Hanım kızdı. Hepsini yiyeceğim diye tutturdum. Hepsini kendin yiyeceksin dedi. Yiyorum onu deminden beri ben.
Ha, yani anne, ya ben annemin cezasını üstlenebilirim efendim. Gerekirse ben bütün kekleri yiyebilirim. Ben de ceza çekerim yani.
He, aslında hiç fena fikir değil yani. Hani seni de cezalandırabilirim. E sen de kızlara yüz veriyorsun canım.
Evet, o da çeksin.
Evet efendim, beni de cezalandırın. Belki kızlara kek yapmıyorum ama oyuncak, gofret falan veriyorum. Hani ben de cezayı hak ediyorum.
Doğru söylüyorsun, doğru.
Tamam, hadi oğlum başla ceza çekmeye.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Koy onu yerine bakayım, koy. Hayır efendim, o müstesnanın cezası. Senin için daha güzel şeyler düşündüm. <laughs>
Nasıl ya? Efendim hani kek yiyorduk?
E, şöyle, e, mesela müstesna bunların hepsini hop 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 diye getirirken sen de karşısında durup seyredeceksin. Ah, evet evet.
Aslanım yapmayın, ben duramam ki, ağzımın suyu akar. Çok güzel kokuyor ya.
Aha ne güzel işte. E, demek ki senin için şahane bir ceza. Bana bakın, ben şimdi içeri beslemelere güzellikler düşünmeye gidiyorum. Ben gelene kadar sakın bir yaramazlık yapmayın. Müstesna, bu kekin hepsini bitireceksin.
Aa, aa.
Hadi bakayım, hadi. Hadi kontrole gelebilirim her an. Sakın, sakın yaramazlık yapmayın. Geliyorum.
Yap yaramazlık oğlum. Allah'ını seversen ye şunu.
Anne yakalanırız, gelirim ya.
Ne olur ye.
Vallahi yap.
Geldim işte. Size güveneceğimi zannetmediniz değil mi? Müstesna! Müstesna! Çık çabuk şunun üstüne.
Efendim aslan. Niye aslan?
Çık şunun üstüne. Bir kere de sorma canım. Çık. altmış beş kilo. Yemişsin maşallah. Çekil bakayım. Zülfikar gel buraya, sen de çık şunun üstüne çık.
Efendim ben kilomu biliyorum.
Allah Allah. Bilseydin böyle boş boğaz olmazdın değil mi? Çık dedim şuraya. Çık. Ha? Oha! Dünyayı yemişsin Zülfikar. İn çabuk, aleti bozacaksın. Ha, yüz yirmi dokuz kilo. Bir de şunu tartalım. üç yüz gram. Evet. Ben şimdi içeri gidiyorum. Döndüğümde senin bir gram bile fazlalığın olmaması gerekiyor. Müstesnacığım, e sen de yaklaşık üç yüz gram kadar bünyende barındırıyor olmalısın, anladın mı beni canım? Hadi bakalım, kolay gelsin.
<laughs> Bakalım amcanız bu kül tablasını, bu sigaraları görünce ne cevap vereceksiniz? Ay, sigaraları da yerleştirin. Ha, evet evet her şey tamam. <laughs>
<laughs> Bravo Aslı, bravo. Bu ölümlü dünyada harcanıyorsun. Ama bu kadar kötülük yeter mi?
Yetmez. Bir şeyler daha yapmam lazım.
Ama ne?
Ne bileyim, düşünüyorum ne yapabilirim?
Acaba kaloriferleri mi bozsan? Çocuklar üşüseler mi? Tir tir titreseler mi ha?
Evet. Aa, neden olmasın, kaloriferleri bozayım. Ay, hasta olsun yavrucaklar. <laughs> kırk bir dereceye çıksın ateşleri, zatürreden yatak döşek yatsınlar. Ay, Aslı seni seviyorum. Yengesinin canları bir taneleri. Ay, gebertir sizi yengeniz, gebertir. Ay, bunun düğmesi falan yok mu?
Aa! Şurada bir pense var. Nereden gelmiş oraya acaba o pense?
Aa, burada bir pense var. Nereden geldi acaba buraya bu pense? Ama nereden geldiyse geldi. <laughs> Tam zamanında. Yengelerinin canları. <laughs> He, nereden yapacağız bunu? Allah. Heh, burası şey gibi. Şöyle sıkıştırsam. Aa! Aa! Zülfikar! Zülfikar neredesin? Yardım et! Aa! Aa!
Yüzüne gözüne bulaştırdı. Neyse, ben artık ikinci görevime, öğretmenliğime geri döneyim. Dersim başlamak üzeredir. <laughs>